Ee, Bugün saat on dokuz civarında elektrik telinin kopması neticesinde meydana gelen şaseden bu alanda, ormanlık ve makinik alanda yangın başladı. Bu yangın rüzgarın da etkisiyle hızlıca yayılmaya başlandı. Kısa süre içerisinde orman, itfaiye, AFAD, jandarma ve diğer tüm ekiplerimiz müdahale ettiler. Ancak burada siz de görüyorsunuz aşırı rüzgarın ve maalesef çok ciddi bir kuraklığın etkisiyle çok hızlı yayılıyor. Burada tabii en önemli sıkıntı bizim için hemen bulunduğumuz yerin alt tarafında dört yüz kırk evden oluşan bir site var ve o sitede de insanların çoğu da oturmaktaydı. Buranın risk altında olmaması için çok süratli bir şekilde buradaki vatandaşlarımızı tahliye ettik. Bir kısmını uyardık, daha önceden ayrıldılar ama bir kısmı ayrılmamak için biraz direnince onları da mecburen deniz tarafından e, sahil güvenliğimizin teknesiyle e, otuz dört vatandaşımızı oradan alıp e, tahliye ettik. E, hemen sitenin üzerinde itfaiye ve e, ormana ait araçlarımız, ara sözlerimizde yangının oraya gelmemesi için tutmaya çalışıyoruz. Ve şu ana kadar arkadaşlarımız göstermiş oldukları yoğun çabayla oraya bir yangın sıçramasını engellemiş oldular. Diğer tarafta da bu sahada e, itfaiye şey e, orman ekiplerimiz, itfaiye ekiplerimiz, tomalarımız, jandarmamız, diğer e, afatımız, tüm kurum kuruluşlarımızın ekipleriyle yoğun bir çaba içerisindeler ki e, yangın daha fazla ilerlemeden bir an evvel söndürülsün diye. E, inşallah sabaha kadar kalmaz. Eğer kalırsa zaten sabah e, günü aydınlatmasıyla birlikte de hava araçlarımız çok süratli bir şekilde burada e, müdahalede e, bulunacaklar.
Efendim e, peki o site haricinde yerleşim yerleriyle ilgili bir başka bir risk var mıdır?
Şu an için yerleşim yeri olarak sadece bu dört yüz kırk e, konuttan oluşan site vardı. Şu ana kadar çok şükür yapılan yoğun müdahalelerle oraya bir ateş sıçraması, yangın sıçraması olmadı. Ee, orada da tüm vatandaşlarımızı da önce sözlü uyarımıza uydu, sağ olsunlar. Büyük çoğunluğu terk etti. Terk etmeme konusunda son ana kadar e, direnen otuz dört vatandaşımız da biz de artık yukarıdan tahliye etmek riski olacağından e, sahil güvenlik botlarıyla denizden onları e, tahliye ettik. Şu an için başka buraları dışında bir yerleşim yerinin e, yangın dolayısıyla tehdidi söz konusu görünmüyor.
Peki efendim Menderes'te de elektrik telleriyle ilgili bir durum söz konusu. Duydu burada da yine şey. Evet. Bu noktada bir e, sabotaj veya bir ihtimali var mı ya da e, bir soruşturma açılacak mı? Böyle bir
Yok, tam tersine zaten burada bir, bir bakım Çalışması yapılıyor. O çalışma neticesinde elektrik verildiğinde e, zannediyorum e, teldeki e, daha önceden oluşmuş bir deformasyon dolayısıyla yüklenme olunca e, böyle bir şey ortaya çıkıyor. Bir sabotaj söz konusu değil.
Urla'daki
Işık nerede, sende mi?
Sen ver yani. Ben havadayım ya. Ben havada kaldım.